Bitget'teki yeni etkinlik üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Esasında etkinlik oldukça basit. Farklı görevlerinizi gerçekleştirerek ne yapıyorsunuz? Çeşitli ödüller kazanıyorsunuz. Daha doğrusu ödül için kredi kazanıyorsunuz. En sonunda harcıyorsunuz. Açıklamalar kısmında link var. Oradan yönelerek hemen etkinliğe katılırsınız. Buradaki kısım yeni kullanıcılar için görmüş olduğunuz gibi hesabınızı açtığınız ilk defa yatırma işlemi yüz dolar üzerinde, yüz U S D T üzerinde size on kredi kazandırıyor. E, kırk içinde bin üzerinde, bin U S D T üzerinde ilk yatırma işlemi. Spot'a geldiğimiz zaman, e, gün içerisinde bakın, daha doğrusu genel hacim anlamında yüz bin U S D T üzeri spotta yaptığınız zaman, e, gerçekleştirdiğiniz zaman bir trade size ne yapıyor? Anında, e, on kredi daha veriyor. otuz için beş yüz bini aşmanız lazım spotta. E, bir milyonu aştığınızda altmış, üç milyonu aştığınızda yüz veriyor. Ardından burası da spot değil, doğrudan vadeli işlemler. yüz bin üzerinde vadeli işlem otuz, beş yüz bin üzerinde elli, bir milyon üzerinde yetmiş, üç milyon üzerinde yüz, on milyon üzerinde ve bunu on gün ve üzerine yayarak yaptığınızda üç yüz kredi. Ardından görmüş olduğunuz gibi yine burada da, e, yüz elli milyonluk bir kısım bizlerin ne yapmış oluyor? Karşısına, e, geliyor. yüz elli milyon ve onun hemen altında da gördüğünüz üzere kırk milyonluk aynı şekilde bir kısım var diye ifade etmemiz lazım. Burada, buradaki de, e, Futures Trading Task şeklinde karşımıza gelmiş oluyor vadeli işlemlerde ve tabi bunların günleri de var bu şekilde. E, sona geldiğimiz zaman da görmüş olduğunuz gibi burada kazandığınız kredilerin tamamını harcayabiliyorsunuz. Hakeza U S D T'lerden, gerçek yani U S D T'lerden tutun da, e, Solcoin, Dyson Airdryer, on gramlık bakın, e, altın gibi, Apple Watch gibi bir sürü şey alabiliyorsunuz. Buradaki görevleri, e, tamamladığınız, e, için diye ifade edebilmemiz mümkün. Durumlar bu şekilde, e, muhabbetler bu şekildedir. Spot yatırma vadeliyle diyelim. Bunu kaçırmamak lazım. Link açıklamalarda altta da aynı şeyler yazıyor. on gün içerisinde yatıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim herkese. Hoşça kalın.